Mehmet Tezkan, 11 Haziran 2024, HalkTV.com.tr. Sayın Erdoğan, o kadar da salak değiliz. AKP Genel Başkanı demeç vermiş. Saray Gazetesi de manşeti çakmış. Enflasyonda en zor dönem bitti. İktidarın hedefi ülkeyi hayat pahalılığından kurtarmakmış. Daha önce yaptık yine yaparız diyorlarmış. Sanki enflasyon denilen canavar ülkelere dış güçlerin oyunu olarak bir gece ansızın sirayet etmiş. Yok böyle bir hikaye, yok böyle bir aldatmaca. Tayyip Bey halkı hayat pahalılığı sorumlusunun kendisi değil başka güçler olduğuna inandırmak istiyor. Enflasyonu ben düşüreceğim diyor. Aylardır yazıyorum. Enflasyonu kim çıkardı? %18'lerden %80'lere, hatta %110'lara? Kim? Tayyip Bey. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Faizi indirirsem enflasyon iner dedi. Dünyanın bizi örnek alacağını iddia etti. Ters takla bile atamadık. Bir andı, tuş olduk. Muktedir baktı ki durum kötü, nas var seni de bağlar, beni de bağlar diyerek kutsal kitabı siper etmeye kalktı, olmadı. Allah'ın emri diye aldatma planı tutmadı. 6 yıldır sürünüyoruz. Erdoğan demeç vermiş, enflasyonu indireceğiz, hayat pahalılığına son vereceğiz demiş. Duy da inanma. Çünkü hayat pahalılığını yaratan kendisi. Ekonomiyi bilmeden kendisini ekonomist ilan etmesinin faturasını ödüyoruz. Madem faiz sebep enflasyon sonuçsa, indirsin faizi, insin enflasyon, dünya bize hayran kalsın. 20 yıldır demeyeceğim ama son 10 yılı, hadi onu da geçtim, tek adam rejimini baz alalım, 6 yıldır kandırılıyoruz. 6 yıldır iktidar bize yalan söylüyor. Başlıktaki cümleye geri dönersek, Sayın Erdoğan, o kadar da salak değiliz. Gücün yetiyorsa koy sandığı, görelim sonucu. Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy, Avrupa Parlamentosu seçimi iktidarımı ilgilendirmez demedi. Belçika Başbakanı yerel seçimle karışık diye aldırış edemedi. İkisi de güven oyu istemek için sandığı seçmenin önüne koyuyor. Demokrasi bu demek. Genel seçim başka, yerel seçim başka, Avrupa Parlamentosu seçimi başka diye kimse üstüne yatmıyor. Erdoğan da yatmasa, koysa sandığı milletin önüne, görsek gerçeği. Mehmet Tezkan.